Arkadaşlar bugün sizinle beraber ne oynuyoruz ya? Uçağı fırlatma oyunu oynuyoruz. Evet. Hemen ben birazcık oynayayım, size anlatırım oyunu. Oyunu birazcık oynadım şimdi. Bakın böyle. Kötü attım ya. Buralardan böyle atıyoruz yani. Şöyle. O dairenin içine geçirmeye çalışıyoruz. Ne kadar verdi? 16. Bu ne ya? Bir de bir buradan atmayı deneyelim. Hop. Girmeyebilir. Girdi. Oo, güzel para. 89 girmez. Girdi. <laughs> 96 girer. Ready. Bir dakika. 20 dakika. 20 dakikadır oyundayım, kasıldım. Rabbit ne? Rabbit mi var? Rabbit. Oho, çok istiyor Rabbit. Bir dakika. Oo. Çok para istiyor. Portal. Tamamdır. Şuna da para. Buradan. Oho, her şey çok pahalı. Ha bak orada 40K'lık gördüm. Niye açamıyorum? Ha. O haritaya geçmem lazım. O haritada da ben yokum. Ben şu an çöldeyim. O zaman bütün paramı buraya vereyim.
Desert. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane yer varmış. Burada uçaklar varmış. Bu zaten bedava, 75.000. Bunu alayım mı ya? Alayım hadi. Close. Şimdi biraz önce 28.000 gibi bir para veriyordu. Şuradan atınca. Oo, 100.000. Şimdi buradan bir tane yumurtamız var. Ne geldi? Hangisi? Mouse şu geldi. Gösteremiyorum ki. Şu ikinci geldi. Of, Dino gelseydi keşke ya. Arkadaşlar yeni pet var ya. Çok fena. Bakın şuradan atıyorum. Bakın. İlk önce normal veriyor. Bir de perfect'i veriyor. Çok fena. Şurayı açalım. Açamıyorum. Nasıl açılıyor ya? Ana burası nasıl açılıyor? Niye açamıyorum? Ha. Yeah. Buraya geldik. Step here. Ben veririm. Bir de bir şuradan atalım. Güzel gitti. Ne? Çok fazla veriyor burası. Geldik. Burada bu yumurta var. Bunu açıyoruz. Yani bundan bayağı bir açıyorum ben. Evet, en iyi petlerim bunlar. Şimdi işe yaramayanları sil. Bunu sil, bunu sil. Bir dakika, beste bastım mı? Basmışım. Bakın en değerli şey bu. Sonra bu. Bu da 24 aslında.
Evet, şimdi rebirth yapacağım. Bir de size bir soru soracağım şimdi. Rebirthlendim değil mi? Aa, gücüm rebirthlenmemiş. Nasıl desem? Hafta sonu 3 video mu çekeyim yoksa bir gün bir tane hafta sonu video çekeyim. Bir dakika, doğru mu? Hafta sonu 3 video mu çekeyim yoksa hafta sonu 2 video çekip hafta içi bir video mu çekeyim? Koşu oyunu, hani koşu oyunumuz var ya, o da yani cumartesi ya da pazar günü geliyor. Bir haritayı bitireceğim. Ne? Oyun bana o kadar elmas verdi ki, bir dakika. Diyor. Şuraya. Yes. Yeah, burası nereye? Yok daha neler. 2 milyon. 10 milyon. Bak, bunu bir düşünürüm. Şimdilik yok ya. Bir dakika. Şimdilik bu şununla bir başlangıç yaparım da. Şu paralı mı? Robux'lu mu? Evet. Bir dakika. Evet, Robux. Bu ne? Onun ne ya? M Strange. Ha, bu ne? Bir dakika, deneyeceğim. 7 1. Ha. Bir şey mi arttı? Anladım. Desem yalan olur. Tabii ki de hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yok, bunu alamam. İkinci rebirth'i de yaptım. Şimdi şuradan bir şey kazanmış olmam lazım herhalde. Ya hayır. Ne oldu be ekranıma? Ha. Şimdi bir atalım. Şu an hangi yumurtayı açabiliyorum? Bu değil. Bu mu? Bu değil. Yok.
Bu mu? Diyeceğim de bunu açamam ki. Buna zaten param yetmiyor. Bana da yetmiyor ki, bir dakika. Portal. Şuradan bir tane atalım. Aa, burada bir tane daha yer var. Burada mı? Maşek. Ben hangisini açıyorum ya o zaman? Come on. Airport mu? Hayır. Açamıyorum herhalde bir şey. Evet. Şimdi geliyorum. Bir dakika, burası ne ya? Bunu alıyorum. Close. Off. Bir dakika, göremiyoruz. Neyse, burada bir şey gördüm biraz önce. Aa, Rabbit 1. Claim. Claim. Epic. Aa, şu şey Dino'nun bir öncesi çıktı. Wolf. Bu çok değerlidir o. Yok daha neler. Yeni bir ada, yeni bir yer. Burada neler var? Şurayı da hemen açalım. Yani gördüğünüz gibi Rebirth yapınca 71K elmas alıyorsunuz. Yani ilk Rebirth'te 30'larda bir şey. Sonrakinde de 30'larda bir şey. İkisi de 30 değildir yani. Yok. Bazılarında 29'da alabiliyorsunuz. Yani oyuna eğer gireceksiniz kesinlikle Rebirth yapın yani. Yumurta açıyoruz. En kötüsü çıkıyor. Evet, bir rebirth daha yapacağız. <coughs> Bir rebirth daha yapacağız. Bence rebirthlerinizi yapın ha. Çok işe yarıyor. Şimdi bunları açacağım.
Come on. Yani tahmin etmiştim. Hani oyun bana hep iyileri verdi ya. Özellikle şu epic var ya. Best. Aslında bu da çok iyi veriyor ha. Şunun arasında çok fark yok. Yeni haritayı da açtım. Ne ya? Rainbow Match ne? Aa, bir dakika. Rainbow Match düşündüğüm şey, evet. Ya ne trade'miş be kardeşim, ne oldu? Buradan atmam lazım hemen. Bakın şu haritaya da geçelim. Videoyu bitireceğim. Evet, şimdi geliyorum buradan bunları. Aa, bir dakika. İlk önce geliyoruz. Benim gördüğüm bir tane yer vardı hatırladığım üzere. Şuraya. Burası mı? Yok. Şurada bir yerde bir şey olacaktı. Ha. Aha, şimdi şunlardan yapalım. Tamam. Ya şunları bir boşa atalım. Of, olmadı. Bir dakika, biraz daha aç. Şimdi açtım bir sürü. Bir sürü. Bundan sadece 4 tane mi var? Olmadı mı? Aa. İlla bu bana fırlatacak ha. Yani kesin olmayacak. Evet. Boşa gitti işte. Bunlar da kesin olmayacak. Ana bunlar %100'müş. Bu ikisi zaten tutarsa alacak. Bir dakika, şu trade'i bir yapalım. Geliyor beni trollüyor ya. Şurada tek başına zaten olmayacak. Şimdi neler oldu neler olmadı. Abo. Bu arada bunlardan olmaz ha. Boşuna gider. Bana aynı şeyden 10 tane daha lazım. Tamam. İşte o an geldi. Ana bunlardan 4 tane mi oluyormuş? Neyse boşver.
Çünkü bir tanesini yapmadım değil mi? Bir dakika. Gelmem lazım. Hiçbir şey de yanlış değilmiş. Bak şimdi bunlar nasıl da olmuyor, iyi izle. Olmadı. Oldu. <laughs> Bakalım yok daha neler. Oo, 88 82. Şimdi arta kalanları ne yapıyor muyuz? Rainbow'ları silmeyeceğim tabii ki de, onlar için çok uğraştım. Bir dakika, hop. Şöyle. Ya şu. Ana. Delete istiyor. Evet, bu videonun burada sonuna gelmiş olalım. Bu haritayı gelince bitirecektim de. Yani o kadar şey yaptık ki. Ama son bir rebirth yaparız. Şurada hop. Ve son rebirth'imiz. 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 Videoya like, bir dakika. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki video niye açmadı? Ha. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten kötü bir şey. Görüşürüz.